Herkese merhaba. Bugün size Roblox Granny oynayacağız.
Ben de buradayım.
Enes de C S G O oynuyor.
İşte Granny.
En Roblox'tan Granny böyle olur.
Çok değişik var ya.
Çok değişik değil mi?
Play. Kapan. Kapatamıyoruz mu ya?
Artık zamanı kaçırdık. Ah.
Hadi gir gir gir. Hadi gir gir gir. Şu an yüklenmesini... Ha, girdi. Şimdi game over mı?
Yatakta. Yatakta ya.
Ne böyle bir şey oldu?
Kapana bastım.
Olmuyormuş.
Heh, gerçek Granny'deki gibi olmuyormuş.
Play. Şu an birin Granny'yi izliyoruz. Galiba bu online oynanılıyor. Aynen online.
E ben çoktan ölmüşüm.
Yeni girdiğimiz için şimdi oynayamıyoruz. Baldi var. Onu da çekmemizi istiyorsanız yoruma yazın.
Ben Granny, ben Granny'yi izleyeceğim.
Yoruma yazın lütfen. Ve like.
Ben, ben Granny'yi izleyeceğim.
Granny mi? Tamam. Granny de çok değişik.
Heh, elin, elinde yine beyzbol sopası.
Ama iyi yapmışlar.
Hayır, yüzü aynı oyundakinden.
Yüzü aynı.
Enes de C S G O oynuyor, kapatalım.
Allah, tek ben kalmışım. Efe ya. Vallahi bilgisayarını kapatırım.
Oo, şuraya kapan koymuş. Vay vay vay. Ben oynatmıyorum bunu.
on yedi yaşındayım.
Granny de burada bekleyip duruyor.
Anam Granny A F K.
Hareket ediyor ama.
Anam A F K.
Ele bak. Efe eline baksana.
Evet, bir ara hap oynar mıyız?
Oynarız. Onu da belki videosunu çekerim.
Ama adamların silahlarını çalıyorum. Güzel.
Adamlara bakalım bir de onlarla.
Enes çok ses çıkardı. O yüzden özür dileriz Enes adına da.
Evet, ayağını tutacağım şimdi.
Aa!
Ay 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 ay.
Sen kilodumu tuttun. Ama
Yakaladım.
Enes bak izle.
Efe şimdi şey yapıyor.
Enes takımlar değiştirilecekmiş.
Tamam. Tamam. Efe ya.
Bekleyin.
Adam Bodrum'da savaşıyor. Haydi gidelim Bodrum'a.
Lan ben bundan olmak istemiyorum, senin kafanı sıkarım.
Bu adam kafana yakalanmış yoksa bu.
Hangisi? Oo adam.
Granny A F K yalnız.
Şu an Granny A F K değil. M A F K.
Granny, Granny, Granny.
Ya ben de oynamak istiyorum ya.
Granny gözü, Granny gözü.
Beyaz gözlüymüş. Verir misin arkamı? Bir şey var.
Ben, ben kırmızı gözlüyüm arkadaşlar. Çünkü ben karınca adamım. <laughs> Bip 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 bip. Size sese gel taklidi yapayım mı? Sese doğru gelin gençler.
Evet, telif yiyeceğim.
Hemen.
Yiyeceğim.
Hemen. O dakikayı keserim gerekirse.
Makasımız yok. Ha ha ha.
Ya YouTuber'lar nasıl kesiyor o zaman?
Ha?
YouTuber'lar nasıl kesiyor?
Makas. Ama senin makasın yok.
Hayır.
Kalmamış.
Enes niye her böyle değil? Evet başlayacak mı ki? Sanırım bir oyunum yani. Aha başlıyor Efe.
Ben, sen çıkıyormuşsun değil mi?
Granny kim? İnşallah ben çıkarım. Okul mu ev mi? Okul mu ev mi?
Oku.
Okul mu ev? Ok. Ev seçildi.
Keşke oku.
Granny inşallah ben olurum.
Hayır, ben seni oynamıyorum ya Ege.
Ha, doğru. Ben alışmışım ya.
Biz oluruz demek istedin herhalde.
Ama
Güzel sen misin? Ben miyim? Ege.
yok. Truy Fuh on iki diye bir adam.
Ne saçma bir isim.
Granny dur. Seninki de ona bakılırsa babayla Sonic.
Kaç kaç kaç.
Aa, sadece böyle oynayabiliyoruz.
Çünkü Granny sadece böyle oynayabilir.
Aynen. Ben direkt saunaya ineceğim.
Ayıcık var mı ki?
Kırılmadı. Neyse ben saunaya gidebilirsem gideceğim.
Ayıcık var mı ayıcık? Ona bak.
Şurada et vardı.
Ege.
Ama yok şimdi.
Ayıcık nerede ayıcık ayıcık?
Aa, içeride kaldık.
Ayıcık.
Ayıcık üstteydi Efe.
İşte çıksa bakalım. Araba var mı ki?
İnşallah. Yani.
Nasıl eğileceğim ki?
İyi. Şuna tıklayarak eğiliyorduk Granny. Hadi.
Ama ona şimdi tıklayamıyoruz.
Aşağı tuşu.
Neyse boş ver.
Ayıcık.
Aha korktuk lan.
Teddy neredesin Teddy? Sigandırına.
Niye geliyorsunuz siz buraya?
O Granny mi? Teddy.
Haydi haydi.
Peki şurada değil miydi? Gerçek Granny de orada.
Haydi gidelim.
Teddy nerede? Orası silah dolabı Ege.
Gerçekten.
Ne buldun?
Ben de gülerim istedim.
Bırak.
Granny'e bir selamünaleyküm desek mi?
Hmm.
Biraz
Bu arada biz bir el oynayacağız.
Oha, iki adamı birden öldürdüm lan.
Ölürsek direkt video biter.
Şuraya kapan koymuş bak.
Basalım mı?
Ay. Anam ses çıktı. Şuraya gireceğim.
Kapana bas bari, kapana bas. <laughs> Bir de selamünaleyküm diyormuş.
Oğlum Allah. Hey merhaba.
Selamun aleyküm.
<laughs> Dolu bu dolap.
Merhaba gir.
Dolu dolu dolu.
He. İki kişi girdi.
Dolu.
Arkada.
Kızım dolu git kızım.
<laughs> Kızım git ya. Git be.
Hani yakarım belki gider.
He, gitti.
<laughs> Kapat diyor ben.
<laughs>
Kızım git ya diyorsunuz.
Yine geliyor kapat.
Aa, git be.
Biz gidelim o zaman.
Ben ben gidiyorum ya.
Sen kapana bas bari.
Oo.
<laughs> Granny A F K.
Gördüm.
Granny A F K. İn ya yanına korkma. İn adam korkuyor.
Ah. Ya.
Kapandan kurtuluşak mı? Normal zorunda vardı. Eee? Eee geliyor. Eee? Bak.
Basıyorum.
Granny A F K merdivenlerden çıkmayı bilmiyor. Niye kurtulmayı?
Aha.
Bu dondurmayı yesek mi? Araba orada.
Şuraya mı?
Evet. Bismillah. Neden mi ben? Evet arkadaşlar. Araba! Araba nerede ya? Kalma. Granny kalmaya gitti. Parkur!
Neyse savunmaya gidelim hadi.
Ya.
Kaç kaç.
Kapıyı açacağım ben.
Granny'e fake at.
Gel gel gel.
Sen fake, ben fake kralıyım. Granny'yi de atarım. Nasıl olsa Granny A F K.
Aa. Of ya.
Video bitti, bay bay. Evet, video bitmiştir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.